Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in ablası Melis Bursin'den yepyeni haberler getirdim. Melis Bursin oğluyla birlikte Türkiye'ye döndü ve bundan sonra inanıyoruz ki Kerem Bursin'le birbirinden muhteşem videolar paylaşacak. Uzun zamandır Kerem Bursin hiçbir projede yer almıyor. Bakalım yeni sezonda yepyeni bir projeyle yeniden ekranlara gelecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.